Bismillah dediğimiz zaman Allah'ın adıyla demiş oluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman üç ismi birden kullanıyoruz. Rahman, Rahim ve Allah isimlerini kullanmış oluyoruz. Tabii ki kamil olan üç ismi de kullanmaktır. Neden? Çünkü bu üç isimden de gelecek oluşumu, tecelliyi celbetmiş oluyoruz. Rahman isminden, Rahim isminden ve Allah isminden. Ama tabii ki Bismillah demek yine Allah ismi bütün isimleri cem ettiği için bu da Allah'ın ismiyle demek olur. Mesela bakın kurban keserken Bismillahi Allahu Ekber denilir. Bismillahirrahmanirrahim denmez. Neden? Rahman ve Rahim isimleri var. Sen orada kurban kesiyorsun, can alıyorsun. Rahman ve Rahim ismi orada zikredilmez. Düşmanı öldürürken Bismillah dersin, kılıcı sallarsın ya da tetiğe basarsın. Bismillahirrahmanirrahim denmez. Düşmanı öldürürken.
Yine ya ve dut diye kılıç çekilmez yani.
<laughs> Tabii. Yani bu incelik bu. Rahman ve Rahim ismi rahmeti kapsar içine, rahmeti alır. Onun için yani düşmanı öldürürken, can alırken vesaire durumlarda Bismillah denilir.
Evet, güzel bir şey.
Evet, Rahman ve Rahim ismi orada zikredilmez. Çünkü Allah'ın rahmeti devreye girmiş oluyor ki hem çelişki oluyor o zaman. Hem Allah'ın rahmetini şey yapıyorsun hem can alıyorsun. Birinin hayatına son veriyorsun. İster kurban kesmek olsun, ister düşman öldürmek olsun.
Çok doğru.
Tabii. Onun için Bismillah demek gerekir. İşte yapılan işlerde de böyle gözetilir. Gözetmek gerekir. Rahman, rahmeti celbeden ya da yaptığımız işte Allah'ın rahmetini istediğimiz bir durum varsa Bismillahirrahmanirrahim diye başlayabiliriz o işe. Ama bu inceliği düşünmek lazım. Ama diğer durumlar varsa o zaman Bismillah demek kafidir. O Rahman ve Rahim ismini zikretmemek gerekir.